Futbol Vizyon'dan merhaba, kanalıma hoş geldiniz çok değerli izleyicilerim. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Konumuz Galatasaray. Galatasaray Rize'de gerçekten mükemmel bir futbol oynadı. Gerçi Kayserispor maçında da kötü oynamamıştı ama golleri bulamamıştı. Bu kez Rize'de mükemmel bir futbol oynadı ve çok mükemmel gollerle 4-0 gibi deplasman galibiyetine imza attı. Şimdi genel olarak bugün neler gelişti Galatasaray'da onlara bakacağız ve daha önemlisi iki tane çok önemli transfer haberi var. Geçmişte biri gündeme gelmişti ama ikincisi gerçekten de Galatasaray taraftarı için heyecan uyandıracak bir oyuncu diyebiliriz. Dünya futbolunun bildiği, yakından tanıdığı önemli bir oyuncu ve bence Galatasaray'a gelirse çok önemli işler yapabileceğine inandığım bir oyuncu diyebilirim. Şöyle söyleyelim, Galatasaray bir sol kanat, kanat forvet, bir de 10 numara için gerçek anlamda bir harekete geçtiğini söyleyebiliriz. Sonuçlar nasıl biter bilemiyoruz. Şöyle söyleyeyim, genel olarak işte birçok haberi veriyoruz, sonra şöyle söylüyorsunuz, ya işte bunlar gerçekleşmedi. Evet, bunlar gündeme alınıyor ama unutmamak lazım ki Avrupa piyasasında sözünü ettiğimiz isimleri arzulayan, isteyen pek çok takım var. Dolayısıyla hani siz de talip oluyorsunuz ama bir başka takımın alma olasılığı ön plana çıkabiliyor. Ama netice itibariyle Galatasaray'ın bazı isimlere yakın olduğunu söyleyebilirim. Bu arada Kolombiya basınına yansıyan haberler de var. Kolombiya basınına bizim haberimiz hem Kolombiya basınından hem de İspanya basınından doğrulanan bir haber. Onu özellikle vurgulayalım. Önce isterseniz bir Rize'ye dönelim. Rize'de neler oldu onlara bakalım. Çünkü Rize'nin kazanımları gerçekten çok fazla. Önce şunu söyleyelim. Galatasaray iki maçta da mükemmel oynadı demiştim. İki maç, Kayseri maçı ve Rize maçı, toplam 48 şut çekmiş kaleye ve 23 isabet kaydetmiş ki gerçekten çok çok önemli ve bu iki karşılaşmada kaleye geçen 3 kaleci neredeyse milli oldu derler ya, kaleciler milli oldu. O noktaya geldiler. İlk 45 dakikasında Lung, ikinci yarısında İsmail Çipe ve Rize karşısında da Gökhan Akkan gerçekten mükemmel futbol sergiledi. Ama bunlar bir tanesinde Galatasaray'ın puan kaybetmesine Kayseri maçında mümkündü, oldu ama Rize maçında Gökhan'ın performansı Galatasaray'ın kazanmasını engelleyemedi. Şimdi Galatasaray'ın tabii Rize karşısında pek çok kazanımı var ama şu küçük notu da ekleyelim.
Rizespor maçında, Çaykur Rizespor maçında ceza alanında tam 34 atak, yani ceza alanına giriş olarak baktığımızda 34 kez ceza alanına atak yapan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz ki bu gerçekten 90 dakikalık bir maç için mükemmel bir istatistik diyebiliriz. Şimdi gelelim yine güzel haberlere. Fatih Terim'in genel anlamda yokluklardan şikayet etmeyen bir hoca olduğunu hepimiz biliyoruz. İşte 9 eksikle 10 eksikle gittiği bir deplasman ama Fatih Terim'den şöyle bir cümle duymadık. Zaten her zaman söylediği bir cümleyi de tekrarlayacağım. İşte 10 tane eksiğimiz var, sahaya nasıl çıkacağız bilmiyoruz vesaire gibi bir cümle kullanmak yerine genelde Fatih Terim'in felsefesini hepimiz biliyoruz. Eğer 11 oyuncu var ve sahaya 11 oyuncuyla çıkıyorsak takımımız tamamdır, Galatasaray tamamdır demişti. Nitekim bunu doğrulayan bir takım gelişmeler oluştuğunu net bir şekilde söylememiz gerekiyor. Söz gelimi sene başında transfer edildiğinde ya işte oynamıyor ki zaten, yani neden alındı, demek ki Galatasaray'da oynayacak durumda değil denilen Oğulcan Çağlayan Çaykur Rizespor maçında iki maçtır oynuyor. Çaykur Rizespor maçında inanılmaz işler yaptı. Gökhan'ın çıkarttığı bir şutu, arkası kafa şutuyla direkten dönen topu vesaire çok şey var. Emre Taşdemir de keza hani o kalsın mı gitsin mi derken Saracchi'nin yokluğunda iyi işler yapan kazanım oyuncularından bir tanesi oldu. Şimdi artık Fatih Terim'in kafasında Saracchi yoksa Emre var noktasına geldi. Emre Akbaba'yı zaten saymıyorum, onun ne kadar özel bir oyuncu olduğunu. Emre Kılınç sezon başından bu yana küçücük bir dalgalanmayla birlikte iyi oynamıştı. Burada kazanımların en başında Taylan Antalyalı geliyor. Zaten şunu söylüyorum, yayınlardan da beni takip edenler çok net bir şekilde biliyorlar. Ben bırakın önümüzdeki milli maç arasını, önceki milli maç arasında da Taylan Antalyalı'nın oynaması gerektiğini düşünüyordum. Taylan Antalyalı tam klasik modern bir orta saha oyuncusu oldu. 6 numara gibi görünüyor, 8-10'a da evrilebiliyor ve zaten kendisinin en beğendiği orta alan oyuncusunun Gerrard olduğunu söylüyor. Aynı onun gibi işler yapmaya çalışıyorum, onu izleyerek büyüdüm diyor ki bu da onun gerçekten de verimli olduğunu ortaya koyuyor. Taylan Antalyalı farklı bir yere yazalım. Şimdi gelelim önemli bir konu daha, Diagne konusuna gelelim. Diagne hepimizin bildiği gibi Galatasaray'da varlığı bir dert, yokluğu yara gibi bir oyuncu oluşturuyor. Şimdi ben Diagne ile ilgili şu cümleleri her, her zaman söyledim. Gol atan oyuncu gol atmayı unutmaz. Onun genlerinde vardır. Sorun şu, Diagne'deki sorun. Yani bunu özellikle söyledim. Hatta Diagne'yi Fatih Terim Diagne ile vedalaşmak istiyor diye de söyledim. Sebebini de şimdi anlatacağım. Zaten sebebi gol atıp atmamak değil. Diagne'nin şöyle bir özelliği var.
Diagne kendisine özel oyuncu muamelesi yapılmasını istiyor. Yani mental olarak sıkıntıları var. Yoksa attığı o 3. goldeki kaleciyi yanıltması ve içeriye doğru gönderdiği top, yani o değme golcülerin yapamayacağı bir özellik. Ama oyuncu şöyle söylüyor: bana İbrahimovic muamelesi yapın, bana Cristiano Ronaldo muamelesi yapın. İşte öyle bir şey yok yani Galatasaray takımında. Çünkü öyle değilsin. Evet golcüsün ama öyle değilsin. Dolayısıyla sıkıntı bu. Eğer mental olarak hazırlığını yaparsa, yani ben bu takımda önemli bir golcüyüm, çıkar gollerimi atar, kendimi bu takıma kabul ettiririm derse zaten bunu yapacak performansı var. Geçmişte Kasımpaşa'da bunu yaptı. Ama eğer bunu yapmak yerine yine işte şampiyonluk gününde ülkesine giderse, o oyun içerisinde penaltı için topu çekip arkadaşlarından alırsa bu tür maalesef davranışları takım içerisinde sempati yitirmesine neden oluyor ve sıkıntıların büyümesine neden oluyor. Onu da söyleyebilirim. Ama Diagne'nin attığı 3 gol aslında onun bir anlamda varlığını ispat etmesi anlamına geliyordu ki ben de Diagne'nin önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir gerçek var. Her daim kendini oyuna veren bir oyuncu arada sırada kendini oyuna verip çok önemli işler yapandan daha makbul oluyor. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Tabii şimdi buraya kadar çok güzel haberler verdik. Hatta güzel haberlere eklemeler de yapabiliriz. Bir anlamda Belhanda'nın, Babel'in, Okan'ın antrenmanlara katılmış olması kadro zenginliğinin de oluşmasına neden oluyor. Fatih Hoca zaten kendi içerisinde kadroyu kendi içinde zenginleştirmeye başladı. Öyle söyleyebiliriz. Dolayısıyla şunu vurgulamamız lazım. Bu oyuncuların dönüşüyle de forma rekabetinin artacağını, Galatasaray'ın devre arasına, transfer dönemine çok iyi bir şekilde girme olasılığının yüksek olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii sıkıntı dediğim şu: 11 oyuncunun sözleşmesi bitiyor. Bunların içerisinde kimler kalacak, kimler gidecek noktası var. Yani mesela Etebo'nun durumu, kiralık durumu pek devam ettirilmez. Sene sonunda Donk'un sözleşmesi sürdürülmeyebilir. Şener Özbayraklı da keza öyle. Belhanda problemli oyuncu olduğu için artık onu idare etmek yerine oraya daha farklı bir oyuncu transfer etmek gibi düşünceler olabilir ama 11 oyuncunun birden sözleşmesinin bitiyor olması bir anlamda yönetimin de sıkıntısı olacaktır. Onu da söyleyebiliriz.
Bu arada Abdürrahim Albayrak da yine her zaman olduğu gibi galibiyet sonrası ortaya çıkıyor. Nitekim yine Rize'de çıktı ve esprili bir başlık da attı. Diagne'nin fiyatı 15 milyon euro dedi. 13'e aldık, 15'e satacağız. Böylece daha da kar edeceğiz dedi. İşin Diagne böyle oynarsa 15 milyon euro eder. Ama böyle oynar mı? İşte o mental olarak maçlara hazırlanır mı? Onu net olarak bilmiyoruz. Şimdi gelelim transfer noktasına. Çünkü transferle ilgili sıkıntılar olduğunu, zaman zaman isimler gündeme geldiğini biliyoruz. Şimdi dış basından gelen bir haberi, daha doğrusu iki ayrı ülkeden gelen haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu iki ayrı ülkenin bir tanesi Kolombiya. Kolombiya basını aslında bence şöyle söyleyebilirim. Söylediği isimlerden bir tanesinin olma olasılığı çok yüksek değil bana göre. Alexis Sanchez'i yazmış Galatasaray'a ama onun yanında Olivier Giroud'la işte şimdi söyleyeceğim isim ki bu gerçekten çok önemli çünkü o ismi İspanyol basını da gündeme getirdi. İşte o İspanyol basınının gündeme getirdiği isim Nebil Fekir ismi Galatasaray için gerçekten de ilaç gibi olur diye düşünüyorum. Nebil Fekir Olimpik Lyon'da yıldızı parladığında çok çok daha üst düzey bir takıma gider derken bizi şaşırtmıştı. 20 milyon euroya Real Betis'e gitti ama Real Betis'le kimyaları uyuşmadı. Onun için de Real Betis tabii ki 20 milyon euroya aldığı oyuncuyu satsa da Galatasaray alamaz ama kiralama yoluyla böyle bir düşüncenin hakim olduğunu hem İspanyol basınında hem Kolombiya basınında birbirlerinden de almış olabilir gördüğümüzü söyleyebiliriz. 8 maçta bir gol, bir asisti var ve gerçekten de 27 yaşında o orta alanı çekip çevirebilecek kalitesi olduğunu daha önceden de bildiğimiz bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Nebil Fekir ya da çok önemli bir transfer olur Galatasaray için. Şimdi gelelim diğer oyunculara. Az önce söylediğim gibi Kolombiya basını Alexis Sanchez'i de yazmış. Ben onun olma ihtimalini çok yüksek görmüyorum. Olivier Giroud olabilir çünkü oynamıyor, çok fazla şans bulamıyor. O mümkün ama daha önemlisi daha önce de gündeme gelen bonservisi elinde olan Ahmet Musa. Biliyorsunuz bir sol kenar oyuncusu, kesinlikle sol kenar oyuncusu istiyor Fatih Terim ve sol kenarda kanat forvet gibi oynayabilen, yeri geldiğinde son çizgiye basabilen bir özelliği olduğu için Ahmet Musa ismi akla da yatkın geliyor. Akla yatkın olmasının ötesinde başka bir konu daha var. Daha önemli bir konu. Kendisinin yaptığı açıklama. Evet, teklif aldım ama bunlarla ben ilgilenmiyorum. Menajerim ilgileniyor ve mutlaka bir Avrupa'ya döneceğim.
Bana gelen teklifler arasında Türkiye'den gelen teklif de var dedi. Bu kendi açıklaması. Dolayısıyla Galatasaray'ın ilgisini de biliyoruz. Böyle bir durum söz konusu olur. Peki iyi mi olur? Ahmet Musa çok çabuk savunma arkasına gidebilecek özelliklere sahip bir oyuncu. Tabii ki şunu da hemen vurgulamamız lazım. Birkaç isim daha var ama ben o isimleri ne kadar ciddiye alabileceğimiz konusunda şüpheli olduğum için onları çok öne çıkarmıyorum. Şunu da unutmamak lazım. Onyekuru'yu da takımı Monaco kadro dışı bıraktı. Onyekuru ile Fatih Terim arasındaki iletişim köprüsünün ne kadar güçlü olduğunu da bildiğimiz için öyle bir durum söz konusu olursa da açıkçası şaşırmayız Onyekuru konusunda da. Ama Galatasaray'ın devre arasında 4 transfer yapma olasılığının yüksek olduğunu, hatta belki de sene sonunda bu 11 oyuncunun gidişine paralel olarak 2-3 oyuncu da ekstra gelecek sezona yatırım şeklinde de alabileceğini düşünüyorum. Evet, şimdilik Galatasaray'dan vereceğimiz bilgiler bunlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. İlk bilgileri alabilmek adına size gelsin. Değerlendirme ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, futbol dolu günlerle kalın.